Bunu mu alırsın, yeni M2'yi mi alırsın?
M2 alırım ya.
Terse gidiyorsun amına koydum.
Terse gitmiyorum, spin up. 911'e benziyor ya.
<laughs>
Darius.
Araba çekmiyor oğlum 4'te.
Peki oğlum. Bence güzel yani gücü.
Bu Boxer mı yoksa şey mi var? Golf R motoru mu var?
Hiç bilmiyorum. Ama sanki Golf R motoru yok gibi ya.
Hop!
Evet.
Babanı sikeyim ya.
Evet. Dur bakayım en yakın ne var?
Allah ne var? Benim bir yere attı da. Neresi burası? Bir yerdeyim ama neredeyim bilmiyorum.
En yakın bir sik yok. VTH 11 var. VTH 11'e gelebilirsin. En yakın.
V, T, H. Ha, one car nearby diyor.
Wow. Yola soktum.
Ana sikeyim, kulaklığın şarjı bitiyordur. Şunu takayım.
Neydi? Aktif bilmem ne.
Yes, evet hatırla. Aktif sonunda. Cabra.
Aynen 10-10 döneceğim ya.
Döndük ya amcık.
Nasıl geçtim sana? Ananı sikeyim.
Amına koyayım. Dur. Dur.
<laughs>
Of.
Bak nasıl post.
Evet yine 2'de bayıldı araba.
Ünal abisi. Ünal abisi, Harun abisi gör bunu.
Bu çocuğu değerlendirin.
Bu çocuğu da ananın değerlendirmenizi öneririm.
Oğlum viraj var, nereye geliyor? Bazen kendim böyle maymun öleceğini anladığım bir şey var ya, öyle bariyerlere bırakıyorum amına koyayım. Toparlıyor.
Ananı sikeyim. Maymun öleceğini anladı.
Tamam. İyiyim. Bir şeyim yok.
Tüh ya.
La kör oldum la, kör oldum la.
Bak kör olacağım. Oğlum acayip bir kör oluyorum ya. Ananı sikeyim.
Yine kör oldu amına koyayım, yine aynı şeyi yaptı.
<laughs> Oğlum bu o viraj mıydı? Ananı sikeyim.
Nereye attı seni?
Nereden bileceğim ki? Ya one car nearby diyor işte.
Ha?
Oralara bir yere at.
Dur bakayım.